Cumhuriyet Halk Partisi yeni açılım sürecine desteğini sürdürüyor. C H P Grup Başkanvekili Ali Mahir Başarır, C H P'nin seksenli yıllardan bu yana tavrının değişmediğini ifade etti.
Biz sosyal demokrat bir partiyiz. Biz bu ülkede huzuru, kardeşliği her zaman savunduk. Dün farklı, bugün farklı konuşmadık. bin dokuz yüz seksenlerden bugüne kadar S H P'nin de C H P'nin de bu konudaki tutumu net. Biz zamana, mekana ve döneme göre görüşlerimizi taban tabana zıt söylemedik. Biz bu ülkedeki barışı, kardeşliği her zaman savunuyoruz.
C H P'nin öncülü olan Sosyal Demokrat Halkçı Parti, P K K'nın ilk defa mecliste yer almasına öncülük etmişti. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde S H P listelerinden giren on sekiz milletvekili bizzat P K K tarafından belirlenmişti. Başarır'ın övünçle bahsettiği süreçle birlikte meclise giren vekiller mecliste bölücülük yapınca kriz çıkmış, altı vekilin dokunulmazlığı kaldırılmıştı. Dokunulmazlıkları kaldırılan vekiller tutuklanıp cezaevine gönderilmişti.
Sondaj bu gelê Kurd û gelê Tirk xwar.
C H P'li Başarır, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş'ı ziyaret planı ile ilgili de konuştu.
Demirtaş'la ilgili de düşüncelerimizi defalarca söyledik. Hukukun herkese eşit olarak uygulanmasını savunuyoruz. Dün farklı, bugün farklı asla konuşmadık.
Başarır, açılım süreci olarak adlandırılan Türkiye'yi bölme girişiminin sloganı olan "Analar ağlamasın" söylemini tekrarladı. C H P'nin barışı istediğini ifade etti.
Dün de analar ağlamasın dedik, bugün de analar ağlamasın. Terörü hep beraber bitirelim. Bizim vatan sevgimiz, seksen beş milyon kucaklamamız zamana, mekana göre asla değişmiyor.